Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 11 Haziran 2024 Salı gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durum bilgisiyle ilgili tüm gerekenleri aktarmaya çalışalım günlük olarak. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 39 derece. Ege bölgemizde de sıcaklıklar gerçekten üst seviyeye çıkmış durumda. Bölgenin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 41 derece. Akdeniz bölgemiz bir ilimiz Osmaniye'de hava parçalı bulutlu, diğer illerimiz güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 36 derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer güneşli, yer yerde parçalı bulutlu, herhangi bir ihtimal yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 35 derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz güneşli, Orta Karadeniz parçalı bulutlu, Doğu Karadeniz hem parçalı bulutlu hem de gök gürültülü sağanak yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı Karadeniz için konuşursak 35 dereceye kadar çıkmış vaziyette. Doğu Anadolu bölgemiz yer yer parçalı bulutlu, yer yerde gök gürültülü sağanak yağışlı. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 34 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve sıcak olacak, ekranda görebiliyorsunuz. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 38 derece. Yani ülke geneline baktığımızda sadece Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgelerinin bir kısmında yağış ihtimali var. Ülke geneli güneşli olacak ve sıcaklıklar da geçtiğimiz günlere nazaran oldukça artmış vaziyette, ekranda görebiliyorsunuz. Sıcaklıklar bu şekilde devam edecek. Yani önümüzdeki işte bir hafta boyunca vesaire sıcaklıkların hatta birkaç derece daha da artması bekleniyor önümüzdeki süreçte. Bu videomuzda sizler izleyicilerimizle birlikte 11 Haziran 2024 Salı gününün 24 saatlik Türkiye Genel Hava Durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.